Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle Neurauter ailesi ve Michelle Lundy'den bahsedeceğiz. Sizleri daha fazla oyalamadan videomuza geçelim hemen. Michelle Lundy ve Lloyd Neurauter liseden itibaren sevgili olmaya başlayan tatlı bir çiftlerdi. İlişkilerinin ikinci yılında, yani liseden mezun olmalarıyla beraber 1991 yılında çiftimiz evlendi. Üniversite eğitimlerine evliyken devam ettiler. Lloyd mühendislik okuyordu ve Michelle de İngiliz edebiyatı üzerine okuyordu. Michelle çok uyumlu, aşırı derecede tatlı, resmine bakınca zaten samimiyetini anlayabileceğiniz bir kadın. Herkes ondan çok iyi şekilde bahsediyor. Lloyd da aslında o da iyi bir adam. İyi bir aile babası olarak görünüyor dışarıdan bakıldığı zaman. Ama bir tık katı. Yani çocuklarına karşı özellikle çok kuralcı bir adam ve daha sert. Yani insanlar onun sert yüzünü çok kolay bir şekilde görebiliyorlar. Ve bu sadece dışarıya karşı takındığı bir şey değil. Ailesi içinde de yine otoriter ve sert durumda olan bir adam. Çiftimizin 3 tane kızları oluyor ilişkileri ilerledikçe ve bu 3 çocuğun doğumundan sonra her ne kadar Lloyd çalışma hayatına mühendis olarak devam etse de artık çocuklarıyla ilgilenmesi gerektiği için Michelle çalışma hayatını bırakıyor bir süreliğine. Evde kızlarıyla ilgileniyor. Bazı kaynaklarda hatta kızlarına belli bir noktaya kadar evden eğitim verdiği yazıyordu. Sadece onları belli dersler değil, yetenekli olduğu konularla da geliştirmek istiyordu. Mesela ortanca kızları Carrie bale kursuna gidiyordu. Küçük kızları yüzme kursuna gidiyordu. Bizim bu üç çocuktan aslında aralarında en çok bahsedeceğimiz de Carrie bu arada. 2007 yılının başlarında Michelle'in de ailesinin olduğu mevcutta oturdukları bölgeden taşınıp New York'a yerleştiler. Ve bunu yaparken aslında Michelle ailesiyle anlamsız bir şekilde bağlarını da koparmıştı biraz. Onlarla görüşmeyi azaltmıştı, pek konuşmuyordu telefonda bile. Bu ailesine çok garip geldi ama kocasını tanıdıkları için muhtemelen bunun Lloyd'un saçma bir isteği olduğunu düşündüler. Yalnız 2008 yılına geldiğimiz zaman bu sefer Lloyd ailesini bırakıp, çocuklarını, eşini bırakıp New Jersey'ye taşındı. Orada yeni bir işe girdi ve bunun sonrasında da çift birbirine boşanma davası açtılar. Yani artık evliliklerini noktalamak istiyorlardı. Aslında bu boşanma davasını açmak isteyen kişi Lloyd'tu ve Michelle Bunu duyduğu zaman çok şaşırmıştı. Çünkü bu zamana kadar Lloyd'un ondan beklediği her şeyi Michelle gerçekleştirmişti. Ailesiyle arasına mesafe koyması dahil, çocuklarının bakımı, her şeyleriyle tek tek ilgilenmişti Michelle. Bu yüzden bu durumu çok garipsedi. Neden boşanma davasını açtığını bir türlü anlayamadı. Ama bu dava sonrasında çiftler birbirine yavaş yavaş düşman olmaya başladılar. 2012 yılında boşanma davaları sonuçlanıyor. Çok garip şekilde bu çift sürekli dava sürecindeyken ve sonrasında da birbirlerine farklı farklı davalar daha açıyorlar. Bunlardan yine bahsedeceğiz. Boşanmayla beraber Michelle kızlarını alıp yeni bir eve taşındı. Ama Lloyd da kızlarının velayetini istiyordu. Aslında o zamanlar büyük kızları reşit durumda. Yani istediği kişide kalabilir. Carrie ise üniversiteye gidecek yakın bir zamanda. Küçük kızlarının aslında sadece velayetinin söz konusu olması gerekiyor bu durumda. Ve Lloyd da bu velayeti istiyor. Bu velayeti almaya çalışırken birbirlerine sürekli asılsız davalar veya bazıları gerçekten olabilecek ama kanıtlanamayacak davalar açıyorlar. Bu boşanma davası süreci ve arkasında toplam çift birbirlerine 26 kez dava açmışlar. Bazı davalarda Michelle Lloyd'un çocuklarını doldurduğunu, kendisinden soğutmaya çalıştığına dair açıyor. Bazı davaları da Lloyd tam tersi Michelle çocukları benden soğutuyor diye açıyor. Ve bunun asıl tahmin edilen sebebi şu. Lloyd'un parasal bir takım sıkıntıları var. Yeni bir yere taşınmış, yeni bir işe girmiş, biraz birikim yapması gerekiyor. Ve bu dönemde aslında çocuklara nafaka ödemek istemiyor. O yüzden Lloyd'un tahmin edilen velayet savaşı nafaka vermemek için olarak düşünülüyor. Bu çekişme yıllarca sürüyor. Lloyd'un büyük kızı bir dönem sonra babasının yanına taşınmış ve orada yaşamaya başlıyor artık. Carrie de 18-19 yaşına gelmiş, üniversiteye gidiyor. Yani net olarak kaldığı bir yer yok çünkü kendisine bir ev tutmuş, orada yaşıyor. Arada bir annesini babasını ziyarete gidiyor. Sadece 14 yaşındaki küçük kızları 2017 zamanı 14 yaşındaki küçük kızları Michelle'le beraber kalıyor artık. Yani Lloyd'un artık taktığı kişi bu küçük kız. Bunu almak için elinden geleni yapıyor. 2017'nin Ağustos aylarında, hatta 26 Ağustos'ta sonuçlanan bir davaları var. Bunun sonuçlanma sebebi de davayı açan kişi Lloyd olmasına rağmen Lloyd'un velayet davasında mahkemeye katılmaması. Mahkemeye katılmadığı için Lloyd'un talebi reddediliyor ve velayet yine eskisi gibi Michelle'de kalmaya devam ediyor. O gün gerçekten Michelle'den mutlusu yok. Artık tamamen güzel bir hayat yaşayabileceklerinden ümitli çünkü Lloyd'un muhtemelen artık bu yıllardır süren problemden vazgeçtiğini düşünüyordu. Neredeyse 10 yıldır velayet ve boşanma yüzünden çift birbirleriyle tartışıyorlar ve bu gerçekten çok yorucu bir süreç. Aynı zamanda Michelle tabii ki boşandıktan sonra geçimini sağlayabilmek için kendi işini yapmaya devam ediyor. 14 yaşındaki kızlarını da yüzme kursuna gönderiyordu daha önce de belirttiğim gibi. Bu yüzme kursuna giderken genellikle komşularının çocuğu da gittiği için ve Michelle çoğunlukla çalıştığı için kadın giderken Michelle'in kızını da alıyor ve kursa o götürüyor. 28 Ağustos pazartesi günü Bu çocuğu yüzme havuzuna götüren kadın Michelle'lerin kapısına geliyor. Ama ne kadar çalarsa çalsın açan yok. Bu pek karşılaştığı bir durum değil. Michelle evde olmasa çocuğun olması gerekir ve saatte uyuyor olması için çok mümkün değil. Biraz camdan bakmaya çalışıyor ve kadın camdan baktığı zaman dehşete kapılıyor. Merdiven boşluğu tarafında Michelle'in kendisini bir iple sarkıtarak hayatını kaybettiğini görüyor. Hemen 911 ekiplerini arıyor. Polis ekipleri geldikleri zaman evin kapısını kırarak giriş yapıyorlar. Girdiklerinde ilk olarak ailenin köpeği hemen polislere doğru koşuyor ve evden çıkıyor. Daha sonrasında polisler Michelle'i görüyorlar. Michelle kendi isteğiyle hayattan kopmuş gibi görünüyor. Çünkü boynunda bir ip var, ipin izi var. Yani çoktan hayatını kaybetmiş, nabzı yok, nefesi yok. Polisler zaten direkt onun orada hayatını kaybettiğinin farkındalar. Ama polislere garip gelen şey, Michelle'in küçük kızı da ortada yok. Evin her yerine bakıyorlar, evin dışındaki bazı yerlere bakıyorlar ve hiçbir şekilde küçük kızı bulamıyorlar. Bu polisleri biraz daha endişelendiriyor. Onun olayla bir ilgisi olabilir mi veya birisi onu alıp zarar vermiş olabilir mi? Aynı zamanda polislere garip gelen bir şey daha var ki bu da Michelle hayatını sonlandırırken arkasında kalanlara, çocuklarına, hiç kimseye bir not bırakmamıştı. Yani evin hiçbir yerinde bir not da görünmüyordu. Bu intihar vakalarında çok görülebilen bir şey değil. Hele ki bu kadın yalnız bir kadın değil. Sorumlu olduğu 3 tane çocuğu var. Muhakkak onlara gitmeden önce söyleyecek bir şeyleri vardır diye düşünüyorlar. Aynı zamanda kadının boynundaki ip izine baktıkları zaman normalde mesela şöyle olması gerekirken böyle yan şekilde olduğunu görüyorlar. Bu da polislere çok garip geliyor ve belki de bunun kendi rızasıyla değil başka birisi tarafından yapılmış olabileceğini düşünüyorlar. Bunu netleştirebilmeleri için de adli tıptan gelecek sonuca ihtiyaçları var. Bu yüzden Michelle'in bedeni hemen adli tıbba gönderiliyor. Günün ilerleyen saatlerinde polis ekiplerine, polis departmanına bir arama geliyor. Bu aramada ortanca kız Carrie'den gelmiş durumda. Carrie telefonda çok ağlıyor ve arkadaşlarımdan duydum, annem hayatını kaybetmiş, çok üzgünüm gibi şeyler söyleyip ağlıyor. Aynı zamanda en küçük kardeşinin de bir önceki günden evde biraz tatsızlık çıktığı için kendisiyle beraber kendi evinde olduğunu söylüyor. Yani polislerin artık küçük çocukla ilgili endişesi ortadan kalkmış oluyor ablasıyla ve güvende. Carrie'nin yaşadığı bölge Rochester bölgesi ve evlerine, yani Michelle'le olan evlerine 100 mil kadar uzaklıkta bir bölgedeler aslında. Carrie şöyle şeyler anlatıyor polise. Olay günü olanlardan bahsediyor. Bir önceki gün, yani 27'sinde cumartesi günü Carrie eve gitmiş ve okul için tekrar Rochester'a döneceğinden son bir gününü evinde geçirmek istemiş. Kardeşiyle ve annesiyle zaman geçirmek istemiş. Bu yüzden eve gitmiş. Ama annesi evdeyken Carrie'ye sataşmaya başlamış. Sataşma sebebi de bu velayet davalarında babasının tarafını tuttuğunu düşünmesiymiş. Ama baktığınız zaman bir önceki gün aslında Michelle velayet davasını kazandı. Yani velayet tekrar onda kaldı. Neden böyle bir şeyi kafasına takıp Carrie'ye saldırmaya çalışıyor, bunu bilemiyoruz. En sonunda Michelle bu tartışma sırasında o kadar fazla çığlık atmaya ve bağırmaya başlamış ki Carrie'nin küçük kardeşi uyanmış ve Carrie de bu durumu sonlandırmak için, kardeşinin daha fazla korkmaması için onu da alıp o gece Rochester'daki evine gitmiş. Polisler bu hikayeyi aslında pek de mantıklı bulmuyorlar. Çünkü dediğim gibi Michelle velayeti kazandı. O gün kutlama yapması gerekirken böyle bir kavga çıkartması pek olası görünmüyor ve çevresinde onu tanıyan diğer insanlar onun ne canına kıyacağını ne de çocuklarına bu şekilde bağırıp çağıracağını kesinlikle olmayacak bir durum olarak nitelendiriyorlar. Bu yüzden polisler aslında tek ümitleri olan adli tıp raporunu bekliyorlar ve adli tıp raporu geldiğinde polisler tekrar bir çıkmaza giriyor. Çünkü adli tabibin söylediğine göre bu olayın sebebi belirsiz. Yani birisi tarafından mı yapılmış yoksa Michelle kendi isteğiyle mi yapılmış, bunu tespit edemiyorlar. Polisler ne yapacağını bilemiyor artık. Çünkü onların şüphelendiği bir şey var ama bunu doğrulayabilecekleri bir rapor yok ellerinde. Yine de olayın peşini bırakmak istemiyorlar ve polis ekipleri Carrie'ye babasıyla ilgili şeyler de soruyorlar. Baban o gün neredeydi biliyor musun, bir fikrin var mı? Olay saatlerinde ne yapıyordu, ona nasıl ulaşabiliriz gibi şeyler soruyorlar. Carrie burada biraz bilgi veriyor polislere ve söylediğine göre cumartesi günü babası onun taşınmasına yardım etmiş. Yani Rochester'daki evine yerleşmesine yardım etmiş. Daha sonrasında da gidip bir otele yerleşmiş. Yani kızının evinde kalmamış. Ve tabii ki tıpkı Carrie'nin evinin olduğu gibi Lloyd da en az 100 mil kadar uzakta. Bunu bile biliyoruz. Daha sonrasında Lloyd bu olaydan sonra bir iş görüşmesi için 2500 mil uzaklıktaki Kaliforniya'ya gitmiş ve polisler ilk başta onunla direkt bir temas haline geçemiyorlar ama çok da uğraşmalarına gerek kalmıyor. Çünkü zaten Lloyd kendisi mahkemeye, adliyeye gidiyor. Adliyeye gitme sebebi de çocukların üzerinde olan nafakayı düşürmek. Çünkü artık eski eşi vefat etti ve çocuklarına nafaka vermesine gerek yok. Adliyeye gittiğini öğrenen polis ekipleri hemen Lloyd'un yanına gidiyorlar ve onunla konuşmak istiyorlar. Lloyd da bu konuda gayet istekli, herhangi bir sorun çıkarmıyor. Polis ekipleri Carrie'nin hikayesini ondan da dinlemek istiyorlar. O gün ne yaptığını soruyorlar. Ve Lloyd Carrie'nin anlattıklarına çok benzer şeyler söylüyor zaten. O gün Carrie'nin yerleşmesine yardımcı oldum. Daha sonrasında otele gittik. Ben otele yerleştim. Onun sonrasında Carrie'yi yolculadım. Yani onu gönderdim diyor. Sonrasında otele tekrar geri mi döndünüz diye soruyorlar. Bunların hepsi videoya alınmış bu arada. Niye özellikle belirtiyorum? Çünkü adliye dışında, yani karakolda yapılan bir röportaj veya sorgulama değil ama yine de hepsi kamera kaydına alınmış. Ve Lloyd'un söylediğine göre bunları otelin güvenlik kamerası da destekleyecektir. Yani güvenlik kameraları olan bir yerde kalıyorum. Oradan da görebilirsiniz. Ben kızımı bırakıp sonra otele tekrar geri döndüm. Zaten sabah büyük kızımla küçük kızım, yani ortancayla küçük kızım otele gelip benimle kahvaltıya katıldılar diyor. Bunu da yine kayıtlardan görebilirsiniz diyor. Gerçekten de otel kamera kayıtlarını inceledikleri zaman evet, sabah 7 civarlarında Carrie ve küçük kardeşinin otele geldiği ve kahvaltı yapıldığı görülüyor. Ama diğer kısımlar için sıkıntılı bazı durumlar var. Her ne kadar akşam otele gelip yerleşmiş olsa da Lloyd daha sonrasında kızıyla çıkıp kızının arabasına binerek uzaklaştığı görünüyor. Ve o gece otele hiç dönmemiş.
Sabah 6.30 civarlarında otele yalnız başına döndüğü görünüyor. Bunun sonrasında saat 7'deki kahvaltı kısmı evet doğru, çocukları gelmiş. Ama o arada anlattığı bilgiler doğru değil. Polisler artık neredeyse Lloyd'un Michelle'e zarar verdiğinden eminler ama daha fazla bilgiye ihtiyaçları var. Bu yüzden bir araştırma yapıyorlar ve öğreniyorlar ki Lloyd'un kredi kartlarına 100 bin dolardan fazla borcu var. Güldüğüm için özür dilerim ama aşırı saçma geldi. 100 bin dolarlık kredi kartı olması ve hepsinin limitinin kullanılması saçma geldi. Buna rağmen, yani bu borca rağmen Lloyd'un aylık 6 bin dolar Michelle'e nafaka ödemesi gerekiyordu. Yani zaten borçlu olan ve bunları ödemekte zorlanan bir adama aylık 6 bin dolar nafaka fazla gelmişti. Bu yüzden polisler diyorlar ki Kerry de nasıl olsa babasının söylediklerini desteklemişti ya en başta. Hatta direkt Kerry anlatmıştı. Babam otele gitti, şöyle oldu böyle oldu diye. Diyorlar ki biz o zaman bu ikilinin telefonlarını dinlemeye başlayalım. Ve öyle yapıyorlar. Tam olarak anlamlarını çözemedikleri bazı konuşmalar geçiyor. Mesela Kerry çıldırıyorum, bu ne zamana kadar devam edecek vesaire diyor. Ama buradan tam olarak aralarında bir plan olduğunu çıkarmaları mümkün değil. Bunun üzerine artık olaydan 2 ay kadar zaman geçmiş. Hatta tam da bu zamanlar, Eylül zamanlarında polis ekipleri şöyle bir karar veriyorlar. Diyorlar ki bunu daha önce de yapmışlar ve sanırım sıkıntılı ilaç kullananlarda daha çok kullanılan bir teknikmiş bu. Polis memurlarından bir tanesi Kerry'i arayacak ve kendisiyle konuşup konuşamayacağını soracak. Ve sonrasında Kerry'den bir gün almaya çalışacak. En yakın ne zaman gelebilirsiniz diye. Ondan sonrasında da telefonla kapatıp babasını arayacak mı ve ne konuşacaklar diye bakacaklar. Tam olarak bunu uyguluyorlar. Polis memuru Kerry'i arayıp en yakın zamanda kendisiyle görüşmek istediğini, ne zaman müsait olduğunu soruyor. Kerry de pazartesi günü müsait olacağını ve pazartesi günü gelip görüşebileceğini söylüyor memurlara. Bunun üzerine hemen polisler Kerry'nin arama yapmasını bekliyorlar heyecanla ve gerçekten de yapıyor. Kerry saniyesinde kapatır kapatmaz babasını arıyor. Ve Kerry babasına ne yapması gerektiğini soruyor. Olanlardan biraz bahsediyor ve Lloyd da onlara tam olarak ne söyledin diyor. Kerry de çok stres olduğu için tam olarak neler söylediğini hatırlamadığını belirtiyor. Daha sonrasında muhtemelen sadece hani konuşmak için seni çağırdılar ama ben senin onlarla konuşmanı istemiyorum diyor. Polislere bir bahane uydur, randevun var de ve gitme o buluşmaya, görüşme onlarla diyor. Daha sonrasında eğer buluşma olursa ne yapabileceklerinden konuşuyorlar ve Lloyd Kerry'e ağlayabilir misin diye soruyor. Gülerek soruyor bunu ve Kerry de sanırım yapabilirim diyor. Sonrasında muhtemelen artık bundan sonra seni rahat bırakırlar ve bu iş biter diyor. Kerry de ne kadar güzel olurdu, rüya gibi olurdu bu gibi şeyler. Kerry sonrasında diyor ki eğer ciddi bir şey olsaydı gelip direkt burada benimle konuşmak isterlerdi değil mi diyor. Sonuçta evimi biliyorlar. Ve Lloyd da tabii ki öyle olurdu. Senin ön kapıdan serbestçe kendin gitmeni beklemezlerdi. Kelepçeyi takıp götürürlerdi seni diyor. Ve konuşma sonlanıyor. Bu konuşmalar duyulduktan ve kaydedildikten sonra savcılık yeni bir karar çıkarıyor ve otopsinin yeniden yapılmasını istiyorlar aslında. Ama Lloyd cenazenin yakılmasına karar verdiği için Michelle'e dair kalan hiçbir şey yok aslında. Bu yüzden yeni tutulan, daha başarılı olduğu düşünülen bir adli tabip daha öncesinde yapılan otopsideki resimlere, oradaki inceleme sonuçlarına bakmaya çalışıyor ve bunları kontrol ettikten sonra bu olayın kesinlikle Michelle tarafından değil farklı biri tarafından yapıldığına kanaat getiriyor. Bunun sonrasında 24 Ocak 2018'de Michelle'in ölümünden 5 ay kadar sonra bu haberi vermek için, yani Michelle'in kendi isteğiyle değil başkası tarafından hayattan koparıldığının haberini vermek için iki müfettiş New Jersey'ye Lloyd'un yanına gidiyorlar. Ona bu haberi verecekler. Birkaç polis de Carrie'nin staj yaptığı yeri buluyorlar ve oraya gidiyorlar ona haberi verebilmek için. Öncelikle Lloyd'a haber verdikleri zaman Lloyd çok da bir şey demiyor bu olayla alakalı ve polisler ona soru sormaya başlıyorlar. O gece gerçekten söylediğin yerde miydin diye. Lloyd da evet diyor. Daha sonrasında peki o gece otelden hiç çıkmadın mı diye soruyorlar. Lloyd da çıkmadığını söylüyor. Bundan sonra Lloyd'a şöyle bir teklifte bulunuyorlar. İstersen bunun için sana bir yalan makinesi testi yapabiliriz. Lloyd da tabii ki ilk müsait olduğum zaman da gelip sizinle yalan makinesi testine gireceğim diyor. Bunun üzerine oradan ayrılıyorlar. Carrie daha zayıf halka olarak görünüyor açıkçası ve onun üzerine gitmeye başlıyorlar onun yanına giden polis ekipleri. Ve Carrie yavaş yavaş dökülmeye de başlıyor gerçekten. O gece babasının annesinin evine gizlice girdiğini söylüyor ve bunları böyle fısıldayarak falan anlatıyor. Yani utanarak anlatıyor güya. Söylediğine göre babasını o gece eve alan kişi zaten Carrie'ymiş ve annesi eve girdikleri anda direkt merdivenlerin önündeymiş ve girdikleri an kavga çıkmış bu yüzden. Yani bir tartışma çıkmış. Neden geldin demiş Michelle Lloyd'a. Daha sonrasında Michelle'in odasına çıkıp Lloyd ve Michelle tartışmaya başlamışlar. Bir noktadan sonra ses kesilmiş. Başta yine bunun da neden olduğunu bilmiyordum gibi şeyler söylüyor. Yani buradan sonrası için birazcık olayı değiştirmeye çalışıyor aslında, bu çok belli. Ama polisler ona anneni gördün değil mi? Yani o odada ses kesildikten sonra gerisini bilmiyorum değil. Sen oradan sonra da anneni gördün diyorlar. Senin yaptığını da biliyoruz diyorlar. Yani ona yaptığını biliyoruz tatlım, hadi gel itiraf et falan gibi tatlı bir yaklaşımla ama bir şeylerin farkında olduklarını hissettirerek yaklaşmaya çalışıyorlar. Bunun sonrasında da Carrie evet onu bu sessizlikten sonra da gördüm diyor. Polisler peki son gördüğünde hayatta mıydı diye soruyorlar. O da hayır diyor. Bu noktadan sonra polis ekipleri artık staj merkezinde bunu devam ettirmek istemiyorlar tabii ki ve Carrie'yi alıp karakola götürüyorlar. Onun sorgusuna artık burada video kaydıyla beraber devam edilecek. Carrie buradaki sorguda şunları söylüyor. Babam bir gün benim yanıma geldi ve bana dedi ki ben artık size olan nafakalarımı ödeyemiyorum. Bunu daha fazla sürdüremem. Gerçekten benim param yok, borç batağındayım. Bir de aylık 6000 dolar bana çok fazla geliyor ve muhtemelen kendi canıma kıyacağım. Carrie bunu duyunca tabii ki ağlamaya başlıyor. Çok üzülüyor, çok korkuyor. Ve daha sonrasında Lloyd şöyle bir şey söylüyor Carrie'ye. Ama istersen bunu yapmak yerine anneni de hayattan koparabiliriz. Ben hayatta kalırım, annen gider. Bu noktada da benim nafaka ödemem gerekmeyeceği için kendimi biraz daha toparlamış olurum ve bu şekilde hayatta kalırım diyor.
Yani Carrie'nin annesi ve babası arasında bir seçim yapması gerek. Aslında burada benim beklediğim Carrie'nin Michelle'i seçmesi. Çünkü Lloyd çocukluktan beri çocuklarına, 3 kızına da şiddet uygulayan bir baba. Michelle ise tamamen her şeylerini onlara adamış bir anne. Ama maalesef ki Lloyd'un çok iyi manipülasyon yetenekleri var. Ve kızlarının üzerinde kurduğu baskı onları gerçekten ürküttüğü için de muhtemelen Carrie Lloyd'u seçiyor ve annesinin öldürülmesinde babasına yardımcı olmayı kabul ediyor. Şöyle yapmışlar. Eve girdikleri zaman evet aralarında bir tartışma çıkmış. Hatta bu çok hararetlenmeye başlamış. Bu yüzden Carrie küçük kardeşlerin uyanmaması ya da onları görmemesi için evin içinde bekliyormuş. Kapısının önünde bekliyormuş. O kadar şiddetleniyor ki bir noktadan sonra tartışma, uyuyan küçük kardeş uyanıyor ve Carrie bu noktada onun olanları görmemesi için alıp evden çıkarması gerekiyor. Bunun sonrasında işini bitiren Lloyd da hemen evden çıkıp yani yapacağı intihar süsü vesaire verip Carrie'nin arabasına biniyor ve ondan sonra Carrie'nin dairesine doğru gidiyorlar. Bu itiraflar sonrasında polis ekipleri Lloyd'u tutuklamak istiyorlar ama Lloyd ortalıktan kayboluyor. Ne yalan makinesi testine geliyor ne verdiği adreste var. Hiçbir şekilde ona ulaşamıyorlar. Sadece telefon sinyalini görebiliyorlar. Ve bu telefon sinyalini takip etmeye başladıkları zaman sinyalin Princeton şehir merkezinden geldiğini görüyorlar. Polis ekipleri hemen oraya doğru hareket ediyor. Gittikleri zaman bölgedeki bir belediye parkına varıyorlar ve Lloyd orada bir çatının üzerine çıkmış. Buradan polisleri korkutmaya çalışıyor. Kendimi aşağı atarım. Bana yaklaşmayın, beni serbest bırakın yoksa öldürürüm kendimi. Herkesi Carrie sanıyor sanırım. Ama tabii bazı prosedürler için yaklaşık 2 saat kadar polis ekipleri Lloyd'un keyfini bekliyorlar. Lloyd'un keyfi gelmeyince bir noktadan sonra artık müdahale ediyorlar böyle bir arkasını döndüğü anda ve Lloyd'u alıyorlar, aşağı indiriyorlar. Şimdi şöyle ki Lloyd'un bunları yaptığının tek kanıtı kızının söyledikleri aslında. Lloyd'u birinci derece adam öldürmeden yargılamak istiyorlar. Carrie de ikinci dereceden yargılanacak aslında. Ve bu yüzden Carrie ile bir anlaşma yapıyorlar. Yine mahkemede de aynı söylediği şeyleri tekrar edip babasına karşı tanıklık yaparsa normalde 25 ila 15 yıl arasında alması gereken cezayı daha da indirmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını söylüyorlar. Bu süreçte Carrie bir hücrede kalıyor, hapishane hücresinde ve bir hafta kadar düşünüyor bu durumu, ne yapmalıyım diye. Bir haftanın sonunda da çıkıp diyor ki tamam ben konuşacağım, babam hakkında söyleyeceğim her şeyi ama onun öncesinde size anlatmam gereken bu zamana kadar sakladığım bir şey daha var. Benim tahminimce bunu söylemesinin sebebi babasının ondan önce söylemesini engellemek ve başına neler gelebileceğini ölçebilmek. Burada söylediği şey şu. Normalde sadece kız kardeşinin kapısının önünde beklediğini ve babasını içeri alma sorumluluğuna girdiğini, olayı bildiğini biliyoruz. Ama daha sonraki söylediğinde itirafında babasına bazı konularda yardımda etmiş. Annesi hayatını kaybettikten sonra ona intihar süsü verilmesi için Yapılması gerekenlerde annesinin bedenine taşımak, sürüklemek gibi şeylerde babasına yardımcı olmuş. Polislere bunu itiraf ediyor ve artık bu noktadan sonra yine cezamda aynı şekilde indirim olabilir mi diye soruyor ve olacağını söylüyorlar. Yine direkt öldüren kişi o olmadığı için ikinci dereceyle suçlanacak ve ona hafifletici sebepler yaratılacak. Şimdi sırada şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Carrie sadece bunları anlatacak ve Carrie'nin anlatması da yine birinci derece için yeterli değilmiş. Bu yüzden bunu birinci derece adam öldürmeye çekebilmek için Lloyd'a ait bir DNA, bir parmak izi, olayla bağdaştıran bir şey bulmaları gerekiyor. Ve bunun için Michelle'in o gün giydiği pijamalarını kontrol etmek akıllarına geliyor. Pijamanın üzerinde eğer Lloyd bunu yaptıysa ona dair bir DNA olabilir. Hemen incelemeye gönderiliyor ve birkaç gün sonrasında çıkan sonuçta gerçekten de Lloyd'a ait DNA bulabiliyorlar. Bu da onların en büyük kanıtlarından biri olacak. Bu noktadan sonra artık mahkemede Lloyd'un itiraf etmesi gerekiyor. Çünkü hakkında kanıt var. O raddeye kadar her zaman reddetmişti. Ve aynı zamanda bu cezasını da belirleyebilecek bir şey olabilir. Onun itiraf etmesi veya reddetmesi. Çünkü aleyhine delil var. Duruşma gazetelere, haberlere açık bir duruşma olarak gerçekleştirilmiyor. Kapalı oturum şeklinde yapılmış ve bu duruşma içerisinde daha sonrasında söylenilene göre Lloyd itirafını yaparken şunu söylemiş. Ben bunu yaptım çünkü o kadın ben yapmasam eğer kızlarıma zarar verecekti. Ben o kızlarımı öldürmesin diye onu öldürdüm. Yani bunun sebebi buydu. Nafaka veya para ödememek değil diyor. Ama yine de bu olay için özür dilerim. Çünkü yapmamam gerekiyordu ya. Yine de ne bileyim öldürmesem de olurdu herhalde. Ama adım adım her şeyi anlatıyor bu noktadan sonra. Yani sadece değiştirmeye çalıştığı şey sebepleri. Şimdi Carrie'nin davası ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Carrie'nin anneannesi, yani Michelle'in annesi, Carrie'nin ve diğer iki çocuğun babasından yıllarca baskı gördüğünü, annesinin gözleri önünde şiddet gördüğünü, çocukların şiddet gördüğünü ve ondan gerçekten korktuklarını söylüyor. Bu yüzden kadın Carrie'nin normalde bunu asla yapmayacak bir çocuk olduğunu ama muhtemelen onun tehditleri yüzünden, yani belki de babası eğer yapmazsan sana zarar veririm demiştir deyip Carrie'ye biraz daha insaflı bir ceza verilmesini istiyor. Hatta ona göre yoğun şekilde danışmanlık alması yeterli olur, anneanne yüreği kıyamıyor. Bu talebini mahkeme anında yargıcı da iletiyor söz hakkı verildiği zaman kendisine. Ve sonunda yargıcın verdiği ceza şu: Carrie bu olaydan 1 ila 3 yıl arasında bir ceza alacak. Aynı zamanda da danışmanlıklardan yardım alacak. Michelle'in annesi Jim bu duruma çok seviniyor. Çünkü onun söylediğine göre Michelle ne olursa olsun sonunda kızının hapse girmesini ve hapis yatmasını asla istemezmiş. O yüzden bu karara kızının da mutlu olduğunu, eğer yaşasaydı mutlu olacağını düşündüğünü söylüyor. Lloyd ne ceza aldı dersek eğer, Lloyd da şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu arada Carrie 2020'de salındı diye biliyorum. Yani o şekilde buldum.
Artık özgür bir şekilde dolaşabiliyor. Davayla ilgili benim düşüncelerime gelecek olursak, bu tarz yaşamadığım beyin oyunları diyeyim, manipülasyon şeyleriyle ilgili konuşmak pek hakkım değilmiş gibi düşünüyorum. Yani Carrie'nin ne yaşadığını anlayamam. Ama ucunda ne olursa olsun iki ebeveyn de sana ait ve birisi kendi isteğiyle hayatına kıyabileceğini söylüyor. Birinden de siz bu hayatı zorla alacaksınız. Yani çok istiyorsa Lloyd gayet gidebilirdi ki bunu yapacak bir adam değildi. Polislere yaptığı da blöf, Carrie'ye yaptığı da blöf. Hiçbir şekilde bu tarz insanlar kendi eline iğne bile batıramaz. Tamamen Carrie üzerine o eve girebilmek için bir oyun oynuyor. Kızını zaten yıllardır darp ettiği, şiddet gösterdiği için de ve manipüle ettiği için de kız da bunu kabul ediyor. Bence yine de Carrie'nin aldığı ceza çok az. Ben ne olursa olsun sonuçta annesinin ölümüne sebebiyet vermiş birinin, ki annesi mükemmel bir insanmış. Mesela hatırlıyor musunuz? Daha öncesinde Anthony Temple'dan bahsetmiştim. Orada Anthony'nin ceza almamasına, yani daha az bir şekilde yargılama sürecinde yatıp çıkmasına hepimiz çok mutlu olmuştuk. Ama Michelle kesinlikle Bird gibi bir ebeveyn de değil. Aksine herkes onun ne kadar mükemmel bir anne olduğunu söylüyor. Ki kötü de olsa bu desteklenecek bir şey değil. Ondan bahsetmiyorum. Ama bir şekilde kendi ebeveyninin ona hiçbir zararı dokunmamışken böyle bir pisliğe ortak olabilmesi bence 1 ila 3 yıldan daha fazlasını hak ediyordu. Birazcık anneannesinin etkisi olmuş bu durumda. O da zaten kızını kaybetmiş, muhtemelen torununu da kaybetmek istemedi. Onu bir emanet olarak görmüş olabilir. Bu yüzden tahminimce bu kadar anlayışlı davrandı. Evet, bu video ile ilgili benim düşüncelerim dahil A'dan Z'ye bahsedeceğim her şey bu kadardı. Bir sonraki videoda, yani yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.